Abi hani meşhur hikaye var ya, horoza sormuşlar tavuk mu yumurtadan çıkar, yumurta mı tavuktan diye. O da demiş ben horozum, öter geçerim, işime bakarım diye. Şimdi herkes konuşuyor, Galatasaray üçlü mü oynar, dörtlü mü oynar, ligde şampiyon olacak mı, Okan Hoca mu? Osimhen biraz bana ne kardeşim, ben golümü atar yoluma bakarım gibi bir hava veriyor. Bence onu biraz konuşalım İbrahim abi.
Kenan Yıldız'ın tercihi yeni Gillette Mach üç Charcoal. Uzun süre dayanan bıçaklarıyla üç hafta kullanımdan sonra bile yeni bir kullanata göre daha iyi tıraş sağlar. Şimdi stand hediyesiyle Gillette, erkek için en iyisi.
İki dakika hoş geldiniz Ufuk Kaan. Şimdi herkes aynı soruyu soruyor. Osimhen olmasaydı. Sen buna katılıyor musun? Tek başına Osimhen Galatasaray şampiyonluğa götürür.
Abi şöyle, aslında Uğur Çem gazeteci arkadaşımız üstüne biraz çalışmış. O verileri ben okuyayım sana. E, iki dakikada anlatmaya çalışayım. yirmi maçın on beşinde gol katkısı vermiş diyor ki yirmi bir on altı ediyor şimdi, ben habere baktığımda daha farklıydı. Tek başına kazandırdığı puan sayısını da yirmi bir olarak belirlemiş. Son maçta da ben herhalde üç puanı net bir şekilde Osimhen'e yazılır diye düşünüyorum. Çünkü son maça bakıyorsun abi, işte Osimhen var, arkasında Morata var. Oyun planı çok sıkıntılı, kurguda hata var. Adamlar Lemine'ye birebir çıkıyorlar. Torreira ile oyun kurmaya çalışıyorsun, beceremiyorsun. Morata da mecbur geriye geliyor. Sara sağda kalıyor derken bütün aerodinamiği bozuluyor takımın ve sadece top şişiriyorsun Osimhen'e. Hatta bazı Galatasaraylı arkadaşlar Osimhen kolaylığına mı düştü takımda, sürekli ileri Osimhen'e top şişiriyor falan gibi diye düşünüyor ki on altıncı dakika mesela Sara'nın e, topun dibine girmesi var Morata'ya doğru. on dokuzuncu dakikada not aldım onları da. Yine Abdülkerim'in anlamsız bir ortası var. Yani buralarda Osimhen'in varlığı inanılmaz kıymetli. Çünkü oyun komple bozuk. Bir tane çok eleştirildiğin işi yapıyorsun. Barış Alper orta yapıyor. Osimhen ortaya da vurup seni kurtarıyor. Sana nefes veriyor. Sana kıymet kazandırıyor. Bu çok önemli. Bir de abi sana bazı rakamlar vereyim. Galatasaray otuz üç kez rakip ceza sahasına girdi son maçta. Buna rağmen bir doksan üçlük bir gol beklentisi üretebildi. Doldur boşalt, emniyete al. Galatasaray'ın yeni formasyonu hayırlı olsun. E, altı isabetli şut attı rakibe, iki isabetli şut imkanı verdi. İlginçtir, yüzde seksen yedi pas isabeti yakaladı Galatasaray. Pas hatası çok fazlaydı. Lemina, Sara gibi yüksek profilli oyunculara rağmen inanılmaz derecede pas hatası vardı. yirmi dört ortada altı isabet yakalayabildi Galatasaray. Bu tabloda yani üretemeyen Galatasaray'da üreten adama sadece saygı duyulur abi. O yüzden evet, Osimhen olmasaydı Galatasaray çok zorlanırdı.
Bu Osimhen hep böyle miydi? Yoksa burada daha mı fazla üretiyor? Çünkü aidiyetine, hırsına bakıyorsun. Tüm takımdan farklı biriymiş gibi gözüküyor.
Abi şöyle, Osimhen'i de biraz tanımak gerekiyor. Yani bu adam geri geldi, oynatılmadı. Ama gerçekten hep oynamak istediğini görüyoruz. Yani geçmişte de Menajerinin şunu söylediğini biliyoruz. Üçüncü lig olsun, dördüncü lig olsun ama bana takım bul, benim oynamam lazım. Zaten buraya gelme sebebi de biraz o. Napoli'de sıkıntılar yaşadı ama oynamak istiyordu. Öyle maaşımı alayım, idmanıma çıkayım, yatarım kafasında öyle bir hayatı, öyle bir kariyeri yok zaten Osimhen'in. Belli ki buraya da aynı sebepten geleyim, gol atayım, oynama, oynayayım e, düsturuyla geldi. Yani o gitti işte Wolfsburg'da e, Mario Gomez'leri gördü, Origi'leri gördü. İşler her zaman onun için yolunda gitmedi kariyerine baktığımız zaman. Döndü, sıtmaya yakalandı, bir ay hastanede yattı, tam dönecekti bu sefer. Bir döndü ki takımın hocası değişmiş, sportif direktörü değişmiş. Ne yapsam ne etsem dedi, iki defa reddedilme hikayesi var. Belçika'ya gidişi var. Charleroi'de bir artık bizim Osimhen'le yavaş yavaş tanışma hikayemiz var falan. Ve şöyle söylüyor, ben susayım o konuşsun. Çok fazla hayalin öldüğü bir yerden geliyorum. Ama durumum ne olursa olsun pes etmeyen türden bir insanım. Bu yüzden çıkıp kendime bir hayat kurmak zorunda kaldım diyor osimhen. Şimdi abi osimhen dediğimiz adam laf lafı da açıyor da Lagos'ta yaşamış. Lagos'un da şöyle bir yerinde yaşıyor İbrahim abi. Çöplük. Yani benzetme yapmıyorum. Çöplük gerçekten. Günde işte on bin ton çöp getiriliyor. Konteyner gemiler bırakıyorlar. Özellikle elektronik atıklar bırakılıyor. Çok fazla kokunun olduğu, çok fazla pisliğin olduğu bir yerde bu adam çıkıyor. E çıkıp orada büyüyünce ne olacaksın diye bir soru sorsan doktor olacağım diyen adam bulamaz.
Vallahi üzüldüm çocuk için yalnız.
Evet. Yani anormal kötü ve bu ortamda on iki yaşında annesini kaybediyor. Baba tek başına yedi kardeşler. Geçinmek zorundalar. Gece dörde saati kuruyorlar. Kalkıyorlar yedi kardeş. Birisi bizim ülkeyle, ülkeye uygun tabir edeyim, Tem'in bir tarafına geçiyor gazeteler dağıtmak için. Bu geçiyor ara, trafiğin sıkışık olduğu yerde su satıyor. Sadece su da satılmaz. Herkes öyle bilir. Suyu satıyor, işi bitiyor. Ek süre verin bana. Suyu satıyor, dönüyor komşunun çimi biçilecek bahçede ben biçerim diyor. Falanca diyor küçük şuradan işte salça alsana. Gidiyor o işleri hallediyor cebine para gelsin diye. Oradan da vakit bulursa erkek kardeşler beraber top oynayacaklar. Ama aya- ayakta ayakkabı bile yok Osimhen'in. Ne yapıyor? Kız kardeşi o söylediğimiz çöplüğe dalıyor. Çöplükten yırtık, eski püskü ayakkabı bulmaya çalışıyor. Yırtık olması problem değil bu arada. Ayakkabı olsun yeter. Çünkü kız kardeşi Victor oynasın diye dikiyor onları. Sonra çıkıyorlar top oynamaya. Top diyoruz ama top yok tabii. Biz kola kutusuna basardık. Onlar da plastik su şişesine basıyorlar ve top oynuyorlar. Şimdi bu hayattan gelmiş bir adam kazanma düsturu nedir bilir. Pes etmez ve devam eder. Osimhen'in varlığı, hem sahadaki varlığı hem Galatasaray'a katkısını ben hayat hikayesi üzerinden de okuyorum. Çünkü abi İngilizler araştırma yapmışlar. Bir oyuncun niye çok sarı kart görüyor, niye çok kırmızı kart görüyor diye yetişme yerinin, yetiştiği yerin bunda çok ciddi etkisi olduğunu gözlemliyorlar. Aynı sebebe dayandırıyorum. Öyle bir hayattan geliyor ki Lagos'ta bu çileleri çekmiş bir Osimhen Galatasaray'da da kendi kariyerinde de yaptıklarını ben bu hikayeden bağımsız görmüyorum açıkçası.
O zaman hayallerine oynuyor. Biraz da kendine çalışıyor diyebilir miyiz?
Yani biraz gerçekçi bir yerden bakarsak elbette kendisine çalışıyor. Çünkü abi sen de duymuşsundur, ben de duydum. Osimhen'in çok ciddi talipleri var. Manchester United kapıda, Paris Saint-Germain pusuda.
Ben Suudi Arabistan'a da duydum, onu da söyleyeyim. Hatta işte artık bütçesi kimin fazla gelirse ona gideceğini düşünenlerdenim. Onu da söylemiş olayım. Yani biraz da tabii bu kadar talibi varken kendisiyle yarışıyor desek yeridir. Herhalde bir hedef koydu. Şimdiden on yedi golü bulduğuna göre ben sezon sonuna kadar bir yirmi beş otuz gol atayım ya da gol katkısı yaratayım.
Bana bir gerçekçi hedef gibi gözüküyor.
Gerçekçi de bir hedef gibi duruyor. Kendi kariyer rekorumu kırayım, C V'me bunu doldurayım. Bakın ben en sonunda bu işleri yaptım diyeyim. Ki zaten Florya'dan gelen haberler de öyle. Hani biz sahada zaten görüyoruz da verdiği mücadeleyi pes etmiyor. Antrenman rutini de öyle. Sürekli kendine yatırım yapan, hiç istifini bozmadan, düzenini, disiplini bozmadan çalışan bir Osimhen olduğunu görüyoruz. Zaten bunu ben kötü bir yerden söylemiyorum. Söyleyemem de yani. Bir futbolcunun bireysel hedef koymasından daha doğal bir şey yok. O bireysel hedeflere yürüyor. Takımın Türkiye'deki olumsuz durumu her neyse, hani konuşuyoruz ya, belli olumsuzluklardan bahsediyoruz. Bunlardan bağımsız ben Osimhen'in bireysel olarak kendi hedefine de yürüdüğünü düşünüyorum. Galatasaray'da kalacağını da her şey var futbolda ama pek mümkün görmüyorum.
Biraz daha geliştireyim ama yetmiş beş milyon euroluk bir çıkış maddesi var. İsteyen iki tane kulüp olduğunu söylüyorsun. Sence daha iyi yerleri görebilir mi? Yani Avrupa'da daha firma takımlara gitme şansı var mı? Bu performans onu oraya taşır mı?
Yani Osimhen'in yakın çevresinden bir iki kişiyle temasım oldu benim. Yani o temaslarda da Osimhen'in karakterini anlamaya çalıştım. Biraz daha ekonomik tercih yapmaya müsait gibi geldi bana. Yani burada gideceği takımların kimlikleri ya da senin söylediğin gibi projelendirmesine mi bakar, daha böyle ekonomik modele mi bakar diye sordum. Ekonomik model daha ağır basıyor gibi geldi. O yüzden hani çok önemli değil. Talip olduğu sürece Osimhen en iyi teklifi değerlendirecektir gibi bir hissiyatım var. Ya bazen de ya işte oyuncu şeye bakar. Sadece bir teknik direktör için kulüp değiştiren bile var biliyorsun abi.
Sence Galatasaray'da kalma ihtimali var mı?
Ya ben çok zayıf görüyorum. Dedim ya futbolda garanti yok ama sen de çok zayıf görüyorsundur abi.
Evet evet ben de zayıf görüyorum.
Ben de çok zayıf görüyorum.
Ben ihtimal yok olarak görüyorum.
Evet.
Ama Galatasaraylı yöneticiler temenni olarak masaya oturmayı hayal ediyorlar.
Mecburlar, biraz da hayal ettiriliyorlar taraftarlar tarafından. Çünkü Osimhen, işte neyle başladı muhabbetimiz? Osimhen olmasa Galatasaray ne olacak? Soru bu. E, şimdi bu soruyu sorduruyorsa taraftar da bunun üstüne gidecektir. Yönetime baskı yapacaktır.
İşin garip kısmı bir de şöyle bir durum var. Osimhen'i Fenerbahçe'de teklif ediyorlar. Fenerbahçe benim üç tane golcüm var diyerek Osimhen'i istemiyor. Sonra Galatasaray'dan İbrahim Hatipoğlu'na teklif ediyorlar.
Evet.
İyi futbolcu değil diyerek istemiyor. Maliyeti çok yüksek diyor.
İbrahim Hatipoğlu mu karar veriyor? İyi futbolcu değil.
Ya o zaman futbol şubesinin başında olduğu için ilk eleği elekten geçemiyor. Sonra George Gardi, Okan Buruk'u ve Abdullah Kavukçu'yu arayarak zor bela ikna ediyor. Ve neredeyse bir sezonun hikayesi farklı yazılıyor.
Yani futbol niye gelişmiyor'un sunumunu yaptın abi. Teşekkür ederiz. Çok severim. Yeteneği anlayacak, yeteneği olmayanların elinde futbol diye. Biraz ona ispatı <laughs> vücut olmuş.
Osimhen, Osimhen'i beğenmemişler öyle mi? Fenerbahçe tarafıyla ilgili de şunu söyleyeyim abi. Yapılan bütün o transferler, harcamalar, o lüzumsuzluklar var ya, hepsi o plansızlıktan işte. Planlayamadıkları için. Futbol bir süreç yönetimi aslında. Türkiye'de pek öyle bakılmasa da süreç yönetiminden bakamadığı için Osimhen'e soğuk bakmışlar.
Son haftasına denk geldi ya transferin. Bitişinin son haftasında bu teklif geliyor. Fenerbahçe'de orada aslında Dzeko'yu tutuyor, En-Nesyri'yi alıyor yüksek maliyette. Cenk'i de üçüncü golcü olarak alıyor. Ya biz dördüncü golcüyü ne yapalım dediği için gidiyor ama belki de büyük yöneticilik dokuz milyon euroyu göze alıp Osimhen'i de alıyorum demek.
Demek. Ya da ya bize geldilerse suyun karşı tarafına da giderler hesap edebilmek belki.
Şimdi Fenerbahçe'ye döndüysek Ibrox'ta sence Fenerbahçe üç birin rövanşında mucize yaratabilir mi? Evet diyorsan nasıl yaratır?
Mucize olarak görmüyorum Fenerbahçe'nin tur atlaması. Önce onu söyleyeyim. Jose Mourinho'nun bu kadar bocaladığı, en son bocaladığı bir ikinci maç sorsam Kadıköy'deki Galatasaray maçı der misin abi?
Ya onu bile bu kadar demem açıkçası.
İki maçında ortak bir özelliği var. Rakip teknik adamların Jose Mourinho sürprizi. Mesela iki takım da üçlü oynadı. Yunus Akgün'ün daha derinde merkezde konumlanması gibi Kadıköy'deki maçta. Bu maçta da tabii Rangers bir hoca değişikliği yaptı biliyorsun. Dolayısıyla herhalde Jose Mourinho çok hesap edemedi bazı şeyleri. Rakibin üçlü çıkacağını mesela öngörememiş olmalı ki Fenerbahçe ciddi bocaladı sahanın içinde. Yusuf Akçiçek çok kötü oynadı. O mesela Cerny ile mücadele edemedi. Aynı zamanda aç parantez Yusuf'a mesaj olsun bu. Senin daha gidecek yolun var. Skriniar bile kötü oynadı. Amrabat sahada yoktu. Tadic sahada yoktu. Djiku çok kötüydü. Şimdi bu kadar kötünün olduğu kaymalarda hata, pozisyon almalarda hata, el kol hareketlerinden anlıyorsun bu arada bunun. Oyuncuların birbiriyle diyaloğundan. Böyle bir akşamı Fenerbahçe ikinci kez yaşıyor. Üçüncü kez üst üste yaşar mı? Bir daha senenin sonuna kadar çok sürprize açık bir maç görmüyorum ben. Olursa konuşuruz yine. Dolayısıyla Fenerbahçe'nin artık sürprize kapalı bir Rangers'a karşı, artık üçlü oynayacak, ne oynayacağı belli bir Rangers'a karşı e, oyun planında Fenerbahçe'nin hem oyun alması hem skor alması çok sürpriz değil benim için. Çok böyle kocaman bir yerden bakmıyorum turun gelmesine. Onu söyleyeyim.
Ağzına sağlık Furkan. Haftaya tekrar görüşmek üzere.
Abi teşekkür ederim.